Korkmayın, o bir termosoft, dışı el yakmayan tencere.
Can yakmayan tencere.
Termosoft tasarruflu tencerede iç ve dış yüzeyler arasında izolasyon zırhı vardır. Bu yemeklerinizin iç bölümde altı saat servis sıcaklığında kalmasını sağlar. Dış yüzey tencere ocaktan indirildikten yaklaşık beş dakika sonra tamamen soğur. Bu küçük çocuklu ailelerde sıkıntı haline gelen tencereyle masaya servis esnasındaki olası kazaları engeller.
Tasarruflu tencere,
Rahat ve huzur içinde servis yapmanızı sağlar.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili izleyenlerim. Gördüğünüz gibi çalışma tezgahımızdaki malzemeler hazır. Neler var bugün? Şöyle bir anlatalım. Neler yok ki? Şarkılarımız var, yemeklerimiz var, sohbetlerimiz var, koyu sohbetlerimiz var. Efendime söyleyeyim, bütün mesele bu. Şimdi gelelim sizlere güzel bir fırın omlet hazırlayacağım sevgili izleyenlerim. Böyle tavanız yok, tencere şeyiniz yok, tencerenin ta tavanız yok, işte yapamıyorsunuz, çeviremiyorsunuz falan filan. Ee, se sebzeli bir omlet hazırlayacaksınız. Nasıl hazırlıyoruz? Şimdi efendim e, havuçla patatesi, havuçla patatesi güzel güzel yani hazırladıktan sonra onları tabii ki e, haşladım. Haşladıktan sonra sularını iyice süzüyorsunuz. Susuz olmasına dikkat ediyorsunuz sevgili izleyenlerim. Ve daha sonra e, onun içerisine biberler haşlamıyorsunuz. Haşlamadan biberleri ilave ediyorsunuz. Ve o biberleri haşlamadan ilave ettikten sonra buradaki malzemelerin hepsini bir bütünlük sağlamak açısından tabii ki bunları karıştıracağız. Karıştırmış olduğumuz bu malzemelerin içerisine bir adet de domates var. Tabii ki domatesin efendim içini değil de kalın, kabuğunu kalın soyacağım. Kabuk kısmını ilave edeceğim ki sulandırmaması açısından ve daha sonra beş adet iri yumurta var. Ee, ama altı adet de olabilir. Malzemenin kapatması gerekiyor sevgili izleyenlerim. Malzemeyi kapatması gerekiyor. Onun için dikkat etmeniz gerekli. Malzemenin üstleri açık kalmadan onu yapmanız lazım. Bakın domatesi efendim bu şekilde soyduktan sonra domatesin tabii ki kabukları önemlidir. Bütün vitaminler kabuklardadır.
Evet.
Bazıları kabukları soydurur ve kaldırır, çöpe attırırlar. Ben bunlara hep karşıyım ama istek olunca da yapmak mecburiyetinde kalıyorsunuz. Başka bir şey yok. Kabuklarının işte yemeklerin üzerinde bazen işte bir görüntü bozukluğu diye tabir ederler. Aslında çok da küçük doğradığınız zaman o kabuklar yok olur, gider sevgili izleyenlerim. Ve bunları hazırladıktan sonra da bütün malzemeyi bir arada bunları doğru, e, karıştıracağım. Yeteri kadar da tuzumu üzerine serptikten sonra bunların üzerine çırpmış olduğum yumurtaları ilave edeceğim. Pardon, yumurtalardan evvela kaşar var, onu ilave edeceğim. Daha sonra da yumurtaları ilave edeceğim. Ee, sizin yemeklerle aranız nasıldır?
Ben çok güzel yemek yerim ama yapmasını bilmem.
E şimdi ben burada desem ki gel ya, e, sıkıştık, problem var.
Hı?
Şu yemeği bir bitirelim desem nasıl olacak bu iş?
Ya öyle karıştırırım herhalde yani.
Ha, karıştırırsınız, <laughs> karıştırırsınız.
Tabii. <laughs> Sizin yaptığınızı yaparım. <laughs>
Karıştırırsınız, ha böyle, tamam. E benim yaptığımı yaptıktan sonra o zaman yemeği de yapacaksınız.
Yani çok sıkışırsanız ben elimden gelen her şeyi yapmaya çalışırım sizin için.
Ha, ancak siz diyorsunuz ben evde kendi kendime e, karnımı doyurabiliyorum diyorsunuz, öyle mi?
Tabii canım, yani o iki tane üç tane yumurta kırabiliyorum.
Heh. Ha, iyi. Antalya'dan e, ne var arkadaşın? Yarışma mı var? Ne olacak orada?
Yok, orada çalışıyor. Programa katılacağımı duyunca selam söyle dedi. Ben de selamını ilettim size.
Ha, aleykümselam. Ha dedim yoksa oralarda aşçı iyi de e, usta şefimiz bizim.
O da orada aşçı. Evet. Evet.
Şimdi yoksa dedim siz oralarda bir program falan mı yapacaksınız? Bir şey mi yapacaksınız diye.
Yok, oradan çok sevdiğim bir dostum, arkadaşım. Öyle bir vesile oldu. Size ilettim.
İyi. Şimdi efendim bu malzemeleri bakın bu şekilde dolaştırdıktan sonra tepsinin içerisini serdikten sonra bunun üzerine e, efendim ben rende yapacağım. Siz niye boş duruyorsunuz ki? Siz de bir şarkı söyleyin o zaman.
Tamam. O zaman söz müzik, müziği bana ait, sözü de yarı yarıya bir arkadaşımla güzel bir yana yana diyelim şöyle. İkinci şarkımız tüm izleyicilere gelsin. Gözlerime ağlamayı sen öğrettin. En mutlu anımda
Beni terk ettin. Anlamı yok artık seni sevmenin. Her şeyi bir anda sen mahvettin. Anlamı yok artık seni sevmenin. Her şeyi bir anda sen mahvettin. Yana yana vurulduysam sana, yıkıla yıkıla unuturum seni. Her nefeste acı çeksem de kalbimden silerim seni. Yana yana vurulduysam sana, yıkıla yıkıla unuturum seni. Her nefeste acı çeksem de kalbimden silerim seni. Gözlerime ağlamayı sen öğrettin. En mutlu anımda beni terk ettin. Anlamı yok artık seni sevmenin. Her şeyi bir anda sen Mahvettin. Anlamı yok artık seni sevmenin. Her şeyi bir anda sen mahvettin. Yana yana vurulduysam sana, yıkıla yıkıla unuturum seni. Her nefeste acı çeksem de kalbimden silerim seni. Yana yana vurulduysam sana, yıkıla yıkıla unuturum seni. Her nefeste acı çeksem de kalbimden silerim seni. Yana yana vurulduysam sana, yıkıla yıkıla unuturum seni.
Hoş bir nidası var.
Evet.
Hoş bir kulak dolgusu yapıyor. Güzel.
Buradan yönetmenime Uğur Alakuş'a, yapımcıma çok selamlarımı.
Evet sevgili izleyenlerim, tepsimizi yani tepsimizin tabanını yağladıktan sonra eritilmiş tereyağla malzememizi onun üzerine serdik. Daha sonra kaşarı rendeledikten sonra yumurtanın içerisine biraz tuz ekleyerek çırptım. Çırptıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi hepsini birleştirdik ve şimdi bunu fırına veriyorum. Ben fırına giderken siz de reklamlara gidiyorsunuz. Dönüşte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tek katlı ısı yalıtımsız tencerelerde bugüne kadar pişirdiğiniz yemekler için ödediğiniz servete yanıyorsanız o zaman tencerelerinizi değiştirin.
Zamanınızın çoğunu yemek hazırlayarak, yemek pişirerek geçiriyorsanız tencerenizi değiştirin. Olimpist.
Fırına doğru bir gideyim, bakayım. Fırının son durumu nedir sevgili izleyenlerim? Fırına bir gidelim bakalım. Yani bu saate kadar fırının oh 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 oh. Şimdi bir omlet tabii ki bu kadar güzel olur.
Bir omlet tabii ki bu kadar güzel olur. Buyurun efendim.
Oo, müthiş.
Buyurun. Buyurun. Şöyle bırakayım. Arkadaşlarım onu ekrana getirsin. Sizler de onun nasıl olduğunu görün bakalım. Efendim bu arada fırına sandviçleri gönderiyorum. Yakından onu al bakayım. Fırına, fırına sandviçleri gönderiyorum. Onlar da orada pişsinler. Ve onları da programımızın sonuna sahneye çıkarmış olacağız. Durum böyle. Omletimiz orada mis gibi. Herkese tavsiye ediyorum. Bir deneyin bakalım. Efendim tek tek böyle tavaya bırakıp tavadan zıplatıp da işte altı tane yapacaksınız. altı tane yumurta parçalayacaksınız, kıracaksınız, iyice çırpacaksınız biraz tuzla beraber. Bakın mis gibi bir omlet. Ondan sonra onu sekiz kişi, on kişi rahatlıkla yiyebilirsiniz. Her şeyden evvel sebzeli oldu o. Mis gibi. Evet, burada yine mis gibi bir yemeğimiz var. Ve ondan sonra tek tek yıkadıktan sonra onları e, suyun içerisinden alıyorsunuz. Onları bir kabın içerisine doldurup da yıkayıp da yan yatırıp suyu boşaltmak değildir. Ispanak öyle yıkanmaz. Ispanak tane tane yıkanır. Bir tane tepsinin içerisinde veyahut da leğenin içerisinde toparlanır. Birkaç kez öyle e, berrak suyu alıncaya kadar yıkanması lazım. Biliyorsunuz çok kısa boylu olduğu için efendim e, toprakla böyle aşır neşir olmuştur. Her kalkan topraktan, rüzgardan almış aldığı toprakları bünyesinde kumla beraber taşır. Onun için onları çok iyi yıkamanız gerekiyor diye söylüyorum. Omletimiz tam şimdi kıvamına geldi. O kabaran kısımlar efendim oturdu. Hepsini şu an dilimleyip istediğiniz şekilde onları e, servis edebilirsiniz. Efendim şimdi e, bakın omletimizi burada hazırladık. E, dilim dilim yaptım. Şöyle arkadaşım bir ekrana getirsin. Bakın bu şekilde dilim dilim yaptık, buraya bıraktık. Onları da siz de aynı şekilde dilimleyip aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Mis gibi hiçbir problem olmadan, tavayı efendime söyleyeyim böyle sallayıp da ters çeviremeden falan filan bir sürü uğraştan kurtulmuş oluyorsunuz. Fırına atıyorsunuz, orada ne güzel pişiyor sebzeli bir şekilde. Doyurucu da, tereyağlı da, kaşarlı da ve ondan sonra da afiyetle yiyorsunuz. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağına, ağzına, gönlüne sağlık.
Sağ olun. İyi ki geldim.
Yolun açık olsun, bahtın açık olsun, kısmetin açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Evvela Allah can sağlığı versin. Evet, şarkıyla bitiriyoruz programımızı efendim.
Evet, şarkı.
Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek beş farklı mutfak aletinin yerini alacak. beş dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak.
Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak. İnanılmaz gözüküyor değil mi?
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Hemen arayın bu birbirinden eşsiz lezzetleri sağlıklı olarak siz de tadın.
Olimpist. O o o Olimpist. Olimpist.